Düşünce. Ülfet belâlı şey, fakat uzlet sıkıntılı. Bilmem nasıl geçirmeliyim son 5-10 yıl. İnsanlar anlaşıldı, Cihânın da sırrı yok. Kalsaydı terkeşimde bugün tek bir altın ok. En tatlı bir hayal için atmazdım ufkuma. Dalsın yakında gözlerim artık son uykuma. "Yalnız duyan yaşar" sözü derler ki doğrudur. "Yalnız duyan çeker" derim, en doğru söz budur. Gördüm ve anladım yaşamak macerasını. Bâkiyse ruh eğer, dilemezdim bekasını. Hülyası kalmayınca hayatın ne zevki var? Bitsin, bitsin hayırlısıyla bu beyhude sonbahar. Ölmek değildir ömrümüzün en fecî işi. Müşkil budur ki ölmeden evvel ölür kişi. Müşkil budur ki ölmeden evvel ölür kişi.